Hekimlik bilim ve sanat değilmiş gibi algılandı. Halbuki hekimlik bir bilimdir, bir sanattır. Emek olarak görüldü. Yalnızca emekmiş gibi lanse edilerek emek ucuzlatıldı ve hekimler kapitalizmin işçileri haline getirilmeye çalışıldılar. Problemleri Sağır Sultan bile duydu. Hep problemleri konuşuyoruz, hep problemleri konuşuyoruz. Artık problemleri konuşmak istemiyoruz, çözümleri konuşmak istiyoruz. Bu iş için yola çıktık, çözümler üretebilmek için yola çıktık. Son 50 yılda hekimleri bu şartlar zorlarken Türk Tabipler Birliği uygulamaları da aslında çok çözüm odaklı olmadığını görüyoruz. Türk Tabipler Birliği hekimlik ve sağlıkla ilgili konular yerine daha çok siyasi, ideolojik konulara odaklandığını görüyoruz ve hekimler Türk Tabipler Birliği'ni kendilerini temsil eden bir örgüt gibi algılamamaya başladılar. Hekimler yerine azınlık sendikalarla iş yapıp toplantılarda azınlık, hekimleri bile temsil etmeyen, sağlık çalışanların %4-5'inin üye olduğu sendikalarla iş yapmaya tabip odaları başladı. Gittikçe bu kopuş oluştu. Covid sonrası biliyorsunuz hekimlerin maaşlarının düzeltilmesiyle ilgili bir düzenleme geldiğinde eski sağlık sendikaları, hekimlerin çok etkili olmadığı ve hekimleri savunmayan sağlık sendikaları hiçbir konuda birleşmezken hekimlerin maaşının düzeltilmesi konusunda çok güzel bir birlik sergilediler. Hemen buna karşı çıktılar. İşin kötüsü buna bizi temsil etmeyen eski tip sağlık sendikaları karşı çıkarken yazık ki bizim çatı örgütümüz Türk Tabipler Birliği de buna karşı çıktı ve hekimlere gol attı. Bizim kazanımlarımızı birilerine yanlış okuduğu için, daha doğrusu sahayı yanlış okudu ve kopukluktan dolayı yanlış karar verdi. Bu olaydan sonra hekimler Türk Tabipler Birliği'ne zaten aidiyetleri çok yavaş zayıflamıştı ve hekimlerin çoğu Türk Tabipler Birliği'ne üye değil. Yalnızca özelde çalışanlar zorunluluktan üye. Biz sahada dolaştığımızda da Türk Tabipler Birliği'nin savunan, işte çok güçlü bir şekilde çok başarılı diyen çok az insan, yani neredeyse yok gibi görüyoruz. Herkes fırsat olsa da şu üyelikten kurtulsak boş yere para ödüyoruz yaklaşımında. Ama Türk Tabipler Birliği çok önemli bir kuruluş ve etkin olduğu zaman gerçekten sorunlarımızı çözebilecek bir çatı örgütü. Kimsenin katılmadığı oda seçimleri oluyor. Üye olmadıkları gibi hekimler oda seçimlerine de ilgi göstermiyorlar ve seçimlere %10-15 katılımla hekimleri yönetecek olan, Türk Tabipler Birliği'ni yönetecek olan ekip başa geliyor. Hekimler ve halk arasında, halk tarafından Gereğince desteklenmeyen Türk Tabipler Birliği gittikçe zayıflıyor ve bu zayıflamış Türk Tabipler Birliği bence hükümetlerin de işine geliyor. Ve hükümetler bu Türk Tabipler Birliği'nin zayıf halini devam ettirmek için açıklamalar yapıyorlar, insanları marjinalize ediyorlar ve Türk Tabipler Birliği yine zayıf kalsın, yine marjinal kalsın istiyorlar. Yani bu şu anki durumdan aslında statükodan siyasetçiler de mutlular ve bunu desteklediğini düşünüyorum. Ve biz bundan mutlu değiliz. Buradan çıkmak istiyoruz, çıkış yolu arıyoruz. Hekimler ve halktan kopmuş Türk Tabipler Birliği aslında etkisiz eleman. Biz bunu etkili eleman haline getirmek için yola çıktık. En sonunda bu kopuşun sonunda vara vara sonuç bu hale geliyor. Yani maalesef Türk Tabipler Birliği Başkanı bizim ordumuza iftira atacak kadar pervasız bir başkan haline geliyor. Bu bizi yaralıyor. Bunun olmamasını istiyoruz. Çatı örgütümüz Türk Tabipler Birliği'nin hekimler ve halkımızla imajının yükseltilmesini istiyoruz bir Bağımsız Hekimler Birliği olarak. Bunun için yola çıktık. Toplumda hekimlerde birlik vizyonunu yüklenmesi gerekiyor Türk Tabipler Birliği ve Tabip Odaları. Hekim haklarını, hakları ve sağlık en önemli çalışma konusu olsun istiyoruz. Hekim hakları ve sağlık en önemli konusu, çalışma konusu olsun istiyoruz. Bunu tekrarladım farkındaysanız. Bunu çok vurguluyoruz. Yani başka konularla ön plana çıkacağı yerde hekimliklerin, hekim problemleri, sağlık problemleri ön plana çıksın istiyoruz Türk Tabipler Birliği. Hekim hakları ve sağlığı vurguluyoruz. Eylemlerden vazgeçmeden diyalog ve diplomasiyle ön plana çıkaran bir hekim örgütü Türk Tabipler Birliği olsun istiyoruz. Türk Tabipler Birliği'nin en önemli iki uygulaması var. Bir problemleri mahkeme yoluyla çözmek için dava açıyor. Davalar yıllarca sürüyor, sorunlar çözülmüyor. Bir de eylem çağrısı yapıyor, grev çağrısı yapıyor. Grev çağrısına şu ana kadar özelde katılan hekim neredeyse görmedim. Kamuda da katılanlar çok sınırlı oluyor. %5'lik bir katılım başarısız gibi görülüyor. Başarılı gibi lanse ediliyor. Halbuki kamuda da Türk Tabipler Birliği'nin eylem çağrılarına katılım oluşmuyor. Dolayısıyla ciddi bir kopuş ve aynı yöntemleri tekrar tekrar deneyerek farklı sonuç alacağını varsayıyorlar. Biz buradan çıkmak istiyoruz. Bu kısır döngüden çıkmak için hekim hakları için mücadele veren, çözüm odaklı bir tabip odası için yenilik, değişim için yola çıktık. Değerlerimiz ve amaçlarımız aslında 12 maddede kendimizi özetledik. Bir numaralı değerimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyetimizin temel değerlerine, devletimize, milletimize bağlılık en önemli ilkemiz. Tıp eğitiminin kalitesini, bilimin yüceltilmesini, bilimin ışığında Türk Tabipler Birliği'nin yol almasını istiyoruz. Çalışma özgürlüğü, güvenliği, hekim hakları en önemli çalışma konumuz. Her hekim kendini güvende hissederek mesleğini ifade edebilmeli, sanatını ifade edebilmeli. Muayenehaneler üzerindeki her tür baskı kaldırılmalı. Muayenehaneler Reçeteleri, raporları devlet tarafından, SGK tarafından karşılanmalı, tanınmalı. Ayrıca muayenehanelerde yıllarca görev veren hekimlerin kamuda görev, bu bir kamu görevi aslında. Muayenehanede yapsak kamu görevi, sağlık görevi, avukatlarda da olduğu gibi yeşil pasaport hakkının tanınması gerekiyor. Özelde çalışan hekimlerin sözleşme süreçlerinde ciddi yetersizlikler oluyor. Sözleşme süreçlerinde özelde çalışan hekimlere destek verecek komisyon kuracağız. Yani sözleşme nasıl yapılabilir? Sözleşmede nereler önemli? Ayrıca sözleşme süreçlerinde hukuki destek birimi oluşturacağız. Özelde çalışan hekimler için. Mesleki ve hukuki dayanışmayı güçlendireceğiz. Ve Türk Tabipler Birliği'nin güçlenmesi için aslında ülkemizdeki her hekimin tabip odasına üye olması gerekiyor. Bunun için bir kanun çıkarmak istiyoruz ve bunun için çalışıyoruz. Burada her hekim Türk Tabipler Birliği'ne üye olmalı ve aidat, oda aidatı işveren tarafından ödenmeli. Böylece Türk Tabipler Birliği'nin daha temsiliyet gücü artar ve daha güçlü bir tabip odası haline gelir. Hekim hakları için hekim dernekleri ve hekimlerle ilgili sendikalarla dayanışmayı ön plana çıkarıyoruz. Bunun üzerinde daha çok çalışacağız. Aile hekimleri ve diğer hekimlik uygulamalarının idari standartizasyonu sağlanmasını istiyoruz. Ayrıca hekimlik kanununun çıkması için Türk Tabipler Birliği'nin etkin olması gerekiyor. Hekimlik kanunu ülkemizde hala çıkmamış bir kanun, bir meslek kanunu. Kamudaki hekimlerimizin yaşadığı ücret adaletsizlikleri, kadro atamalardaki sorunlarla ilgili bir komisyon kurup buna destek olmak istiyoruz. Muayene hekimlerine ve sağlık turizmine sekte vuran 29 Temmuz 2023 tarihinde çıkan sosyal medya ve bilgilendirme yönetmeliğinde bazı eksiklikler var. Yönetmelik çok sert çıktı. Yönetmelikte asıl olan yanlış bilgi ve kişi haklarının ihlali olması gerekiyor. Bunun dışında mesleğini hakkıyla yapmış ve hastasını tedavi etmiş, fark yaratmış bir hekimin yaptığı işi yayınlamasından daha doğal ne olabilir? Bu yönetmenin düzeltilmesi gerekiyor. İş yeri hekimlerimizin problemleri var. İş yeri hekimlerimizin maaşlarını biliyorsunuz. OSGB'ler ya da çalıştıkları kurumlar ödüyor. Bu da bir sanki işçi işveren pozisyonu oluşturuyor. Halbuki iş yeri hekimleri işvereni düzeltmek ve onun üzerinde değişim baskısı kurması gereken hekimler ve işçinin sağlığını koruması gereken hekimler. Biz işçinin sağlığını korumak için oradayız. İşverenle çıkar çatışması içindeyiz ama işveren bize maaşımızı ödediği için üzerimize baskı kurabiliyor. Bunun yerine devletin bir fonu oluşturup o fon üzerinden iş yeri hekimlerinin parasını ödemesi gerekiyor. Böylece işverenle iş yeri hekimi arasındaki çıkar ilişkisinin minimize edilmesi gerekiyor. Böylece iş yeri hekimleri daha güvenli çalışacaklardır. Bunun üzerine çalışacağız ve bununla ilgili çalışmamız var, komisyon kuruyoruz. Emekli hekimlerimizin problemleri var. Emekli hekimlerimiz işte kesintilere uğruyorlar. Bununla ilgili çözüm üreteceğiz ve bununla ilgili komisyonlarımız, çalışmalarımız var. Bağımsız Hekimler Birliği olarak Bursa Tabip Odası seçimlerine yönetim kurulu adaylarımız var. Aslında aday tanıtım için sizi buraya topladık ve kısaca da kendimizi tanıttık. Adaylarımız bu şekilde.
Ben Ünal Kurtoğlu, kendimi tanıtayım öncelikle. <laughs> 75 yılında Kayseri'de doğdum. Karadeniz Teknik Üniversitesi 98'de bitirdim. Daha sonra 2005 ile 2015 arasında Şevket Yılmaz Eğitim Araştırma Hastanesi'nde radyoloji bölüm başkanı, bölüm sorumluluğu yaptım. Sonrasında özel sektöre geçtim. Özel sektörde de 2015'ten beri özel hastanelerde özel radyoloji uzmanı olarak görev yapmaktayım. Muhittin Hocam var. Muhittin Hocam Hayat Hastanesi'nde görev yapıyor. Dahiliye uzmanımız. Tuğba Hocam var. Tuğba Engin Deniz. Şu an halk sağlığında görev yapıyor. Gül Hanım var. Özel muayenehanesinde pratisyen hekimlik yapıyor. Rıza Bey var. Rıza hidroklimatoloji uzmanımız. Aynı zamanda sağ olsun bize sosyal medyada destek oluyor. <laughs> Bizim yönetim kurulumuzda sosyal medya ve iletişim çok önemli. Yönetim kuruluna Rıza'nın girmesini özellikle istedik. Çok teşekkür ediyoruz ona. Bizi destekledi. İnsanlarla nasıl konuşabileceğimizi, insanlara nasıl ulaşabileceğimizi destek veriyor. Ve Türk Tabipler Birliği'ni bu anlamda güçlendireceğine inanıyoruz. Halk sağlığı konusunda Tuğba Hocam'dan destek alacağız. Rıdvan Hocam var aile hekimlerinden. Aile Hekimliği Derneği'nde de kendisi özellikle hukuk konularında ve yazışmalar konularında uzmanlaştı. Bu konuda bize destek veriyor. Türk Tabipler Birliği'ni tekrardan güçlendirme, Bursa Tabip Odası tekrardan güçlendirme açısından deneyimlerinden faydalanacağız. Cem Hocamız var. Onkolojide kamudaki hekimleri temsil ediyor. Kamudaki hekimlerin, Cem Hocam <laughs> orada kalmışsınız. Kamudaki hekimlerin problemlerini, sandalye olmadığı için aslında burada.
Şöyle yanınıza koyayım hocam.
<laughs> Teşekkür ederim, gel. Bu şekilde Bursa Tabip Odası'nı güçlendirmek istiyoruz. Denetimde Erol Hocam var. Erol Hocam var. Hayat Hastanesi'nde çocuk doktoru olarak görev yapıyor. Yine kendi muayenehanesinde Özgür Hocam kendi muayenehanesinde çocuk doktoru olarak görev yapıyor. Yılların deneyimli çocuk doktoru. Uğur Hocam var. Hayat Hastanesi'nde kulak burun boğaz uzmanı olarak görev yapıyor. Denetim kurulumuzda. Onur kurulumuzda yıllardır Bursa'da çok ciddi tanınan ve sözü dinlenen Onur Kurulu üyeliğini bence tam olarak hak eden Mehmet Hocamız var. En başta. Şu anda halihazırda zaten Bursa Tabip Odası'nda görevli biliyorsunuz Mehmet Hocam. Bursa Tabip Odası'nın Onur Kurulu'nda kendisi görev yapıyor şu an halihazırda. Bizim listemizde de olmayı kabul etti. Teşekkür ediyoruz ona. Nurullah Hocam var. Girişimsel Radyolojide Bursa'da duayen kendisi. Girişimsel radyoloji denince akla Nurullah Hocam geliyor Bursa'da. Nurullah Hocam da bizim Onur Kurulumuzda. Yine Hale Hocam var. Şehir Hastanesi'nde ve Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Ali anestezi doçent olarak görev yapıyor. Ali Hocam var. Ali Hocam perinatoloji uzmanı. Biliyorsun kadın doğum üzerine perinatoloji yapılıp perinatoloji uzmanı olarak kendi muayenehanesinde görev yapıyor. Yusuf Hocam Medical Park Hastanesi'nde hematoloji profesör olarak görev yapıyor. Kendisine teşekkür ediyoruz hocam. Sağ olun. Delegelerimiz Ankara'daki büyük kongre delegelerimizde de sırayla Oktay Hocam var. Kendisi şimdi özel muayenehanecilik ve aynı zamanda Mamer Tıp Merkezi'nde görev yapıyor. Genel cerrahi uzmanı. Ali Hocam var. Ali Hocam Hekimsen'in Bursa hem Hekimsen temsilcisi hem de Hekimsen'de başkan yardımcısı olarak görev yapıyor. Ömer Hocam var. Ömer Beyazoğlu Hocam Hekim Birliği'nde görevliydi. Hekim Birliği'nde görev yapıyor. Hekim Birliği Sendikası'nı biliyorsunuz. Hekimler son dönemde de sendika kurdu demiştik zaten. İki sendikadan görevli arkadaşlarımız devam ediyor. Ramazan Hocam <laughs> çocuk doktoru olarak yine muayenehanesinde devam ediyor. Hasan Nasuhi Budak hocam var. Hasan Nasuhi Budak hocam Uludağ Üniversitesi Mezunlar Derneği'nde çok aktif görevli ve sahanın nabzını bizzat gençlerin nabzını tutan çok aktif genç bir arkadaşımız. Çok sağ olsun. Bizimle beraber teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bizimle beraber görev yapıyor. Muharrem hocam var. Yüksek lisansta yine baş asistan olarak görev yapıyor çocukta. Nizamettin Hocam çocuğuyla ilgili bir sağlık sorunu nedeniyle gelemedi. Nizamettin Hocam aynı zamanda Gül Hocam, Gül Hanım'ın da sorduğu bilimsel yayınlarla ilgili hem şu anki tab odasında da bir dönem yayınlar çıkarmış bir insan. Daha sonra devam ettiremedi çeşitli hem uyuşmazlıklardan dolayı. İlk geçen senenin başında, yani geçen sene Nizamettin Hocam'ın önderliğinde Bursa Tabip Odası yayınlar çıkardı, dergi yayınladı. Ama sonra sekteye uğradı, yani uyuşmazlık sebebiyle. Biz bunu tekrardan canlandırıp bilimsel katkıyı yine vereceğiz yani. Bu anlamda Nizamettin Hocam'ın desteği yanımızda. Ali Hocam kardiyoloji uzmanı olarak Nilüfer Doruk Hastanesi'nde görev yapmakta. Sema Hocam aile hekimi olarak Nilüfer'de görev yapıyor. Gençleri temsil eden sağ olsun. Aynı zamanda aile hekimi uzmanlığına da devam ediyor. Ekibimiz bu şekilde. Seçimlerimiz 20-21 Nisan'da seçimler var. Seçimlerde desteğinizi bekliyoruz. Değerli zamanınızı bize ayırdınız. Soru sormak isteyen varsa buyursun. Katkı vermek isteyen hocalarım varsa buyursunlar.
Buraya bakabilir miyiz? Pardon, çekiyorum.
Sonra da buraya bakabilir miyiz?